Herkese merhaba. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere İkizler Burcu'nda gerçekleşen o cümbüşten biraz daha bahsedeceğim bugün. Bugün de Merkür ile Jüpiter kavuşuyorlar İkizler Burcu'nda. Dün Güneş ile Venüs kavuşmaya başlamıştı. Venüs kazımisi oluşuyor. Dün ondan bahsetmiştim. Yalnız şu anda çok ilginç bir durum var. Bunu sizlerle paylaşmam lazım. Bugün dört Haziran. Saat şu anda tam on altı elli dört ve Güneş on dört derece yirmi beş dakika İkizler'de, Venüs de on dört derece yirmi dört dakika İkizler'de. Yani Venüs Güneş'in tam kalbinde olduğu anda bu videoyu size yapıyorum. Bir dakika var yani, e, arasında. Çok özel bir an. O ana denk geldi. E, vardı bir hayrı diyelim. E, bugün bu kazıminin etkileriyle Merkür-Jüpiter kavuşumunun etkilerini birleştirerek bir şeyler söylemeye çalışacağım. Şu anda Merkür ile Jüpiter, ona da bir bakalım kaç derecede kavuşmuşlar. Şu anda Merkür iki derecede, Jüpiter de iki derecede, iki derece ikizlerde kavuşmuşlar. Tabii ki Plüto nerede? Kova'da. Plüto da bir derece elli bir dakika Kova burcunda. Yani Merkür-Jüpiter kavuşumu aynı zamanda Kova burcundaki Plüto'ya da bir üçgen yapıyor. İki gün sonra da bir yeni ay gerçekleşecek İkizler Burcu'nda. Bu yeni ayda Balık burcundaki Satürn'e bir kare yapıyor olacak. Dolayısıyla yeni ay olduğu için Güneş de Satürn'e bir kare yap- yapıyor olacak. Yeni ay Venüs'te de kavuştuğu için Venüs de Satürn'e bir kare yapıyor olacak. Bunlardan aslında genel olarak biraz bahsetmiştim. Yani oldukça daha önceki videoda söylediğim gibi ikisiyle altısı arası çok yoğun bir astrolojik gündem var gökyüzünde diyebiliriz. Tek tek bunlardan bahsedeceğim inşallah önümüzdeki günlerde. Bu aralar biraz yoğunum. Zaman bulabilirsem mutlaka yapacağım. Ama bugün şimdi bu videoda sadece e, Venüs kazımisi e, ve Merkür-Jüpiter kavuşumunun ortak etkilerinden bahsetmeye çalışacağım. Bir defa şöyle bir genel baktığımız zaman en çok göze çarpan şey e, ciddi bir hava etkisi var e, şu anda gökyüzünde. Yani İkizler'de bu kadar büyük bir yoğunluk. Bir de Jüpiter'le Merkür kavuşmuşlar. Bunlar da Kova burcundaki Plüto'ya bir üçgen yapıyorlar. Venüs kazımisi e, gerçekleşmiş. Böyle ciddi bir hava etkisi var. Jüpiter Merkür kavuşumu için ilk söyleyebileceğimiz şey bütünle bütünü oluşturan parçaların bir araya gelmesi diyebiliriz. Yani Jüpiter her zaman bütünle alakalıdır. Büyük kurallar, uyum, bir araya gelme. Merkür daha çok parçalarla e, alakalıdır. Yani e, Bütünü oluşturan parçalarla bütünün e, iletişim halinde olması, bir araya gelmesi, konuşuyor olmaları diyebiliriz. Yani bir yapboz tahtası olarak e, düşünün ya da gibi düşünün. Jüpiter o yapbozun resminin tamamıdır. Merkür küçük parçaları ifade eder. Yani hangi parça ne renktir, işte sivri midir, yuvarlak mıdır, onları e, ifade eder. Ama Jüpiter resmin tamamını. Aslında yayla ikizler de öyledir yani. E, ben tabii bir ayı ikizlerde, güneşi yayda olan biri olarak bunun <laughs> dengesini kurmakta zorlanıyorum. Büyük resmimi, e, analizimi. Neyse. Ama her zaman Merkür analiz eder, parçalara ayırır, böler, şüphe eder, meraklıdır. Jüpiter ise uyuma bakar. Genel resim önemlidir. Detaylarla çok ilgilenmez. Şimdi ikisi özellikle Merkür'ün evinde, yani Merkür'ün güçlü olduğu İkizler Burcu'nda bir araya geldiklerinde, ki bu Jüpiter için iyi bir durum değil tabii ki. Çünkü Merkür'e göre davranmak zorunda çalışıyor. Yani düze, o düzeni sağlamakta veya büyük resmi görmekte biraz zorlanıyor. Ama buna rağmen ilginç bir e, birleşim ortaya çıkıyor. Çünkü bu iki gezegenin bütünü oluşturma yolunda, yani yeni bir yol izleme konusunda uyum içinde, iletişim içinde olabilirler. Ya da var olan bütünü bir beraber bir şekilde gözden geçirme eğiliminde olabilirler. Şimdi bu biraz tabii soyut ve genel bir anlatım oldu. Bu hayatımıza nasıl etki edebilir? Şöyle söyleyebiliriz. Jüpiter nedir? Kurallardır, ahlak anlayışımızdır, dindir, felsefelerimizdir, inançlarımızdır. Yani hayatımızdaki bu büyük kurallara bir büyüteç tutarak bakma ihtiyacında olduğumuz bir dönem olabilir. Büyüteç tutma yani Merkür'ün merakı gibi. Tabii ilişkiler de bu konuya dahil. Çünkü İkizler Burcu'nda oluyor. Yani ilişkilere de böyle bir e, büyüteç tutma ihtiyacı içinde olabiliriz. Yani bu konulara işte dindir, inançtır, felsefedir, ilişkilerdir. Aslında birçok konu yani Merkür'ün e, sembolize ettiği konular. E, bu konulara detaylı bir şekilde bakıp analiz edip bunları daha uyumlu bir hale veya bir bütüne e, getirmeye çalıştığımız bir dönem olabilir bu aralar. E, yani bu aralar o kafamızda oluşturduğumuz büyük resim her neyse, her ne konudaysa e, biraz değişebilir. E, belki de bambaşka ilişkiler, bambaşka inançlar, bambaşka ahlaki kurallar, bambaşka dini kuraş, e, görüşler, felsefeler e, size göre veya bana göre Onun farkına varabilirsiniz yani. Büyük resim biraz değişebilir bu tuttuğunuz e, büyüteçten dolayı. Yani bir yazarı düşünün. Kitap yazmaya çalışıyor. Bir chapter'a gelmiş, bir bölümüne e, gelmiş. O bölümü gözden geçiriyor. Yani bu, bu konuda anlatmak istediklerimi yeteri kadar vurgulayabildim mi? Vermem gereken mesajı doğru aktarabildim mi falan diye böyle bir düşünce içinde. Ama böyle grameri, noktalama işaretlerini falan e, düzeltme amacında değil. O Merkür'ün Başak'ta olduğu zaman. O biraz daha detaylarla ilgilen. Bu biraz daha iletişim, vermek istediğim mesaj konusunda. Yani doğru kelimeleri, cümleleri kullandım mı diye soruyor kendine. Böyle bir durum, buna benzer bir durum yaşıyor olabiliriz. Genel olarak baktığımızda olumlu bir kavuşum gibi gözüküyor. Her ne kadar Jüpiter zararlı konumda olsa da. Yani sadece dağıtmak, parçalara ayırmak değil amaç. Orada Jüpiter'in de etkisiyle bütün bunları neden yaptığımız, yani neden parçalara ayırıyoruz, neden analiz ediyoruz. Bunu kaçırmadan bunları bir anlam yükleyerek e, yapmamız anlamına geliyor olabilir bu. Yani parçaları analiz ederken, ayırırken bir yapıcılık da var yani. Bir, bir yeni bir düzen getirme ihtiyacı söz konusu. Yani fikirler, e, düşünceler e, daha ağırlık kazanabilir bu dönemde. Mesela Jüpiter çok büyük bir gezegendir. En büyük gezegendir yani. Çekim gücü de çok kuvvetlidir. Onun için fikirler ve düşüncelerin çekim gücü artabilir e, bu süreçte. Yani sorularınız, kelimeleriniz, iletişim şekliniz, düşünceleriniz bir, bir şekilde genişler yani. Büyür. Mesela sesiniz daha çok çıkmaya başlayabilir gibi bir durum. Bu bütünü oluştururken parçalara ayırıp. Şimdi Venüs kazimisini de işin içine katacak olursak, yani bu büyük resmi parçalara ayırıp analiz etme, revize etme, yeniden oluşturma çabalarımızı daha çok Venüs'e yönelik konularda yaptığımıza yönelik bir durum olabilir. Çünkü Venüs de ikizlerde ve Güneş'le kavuşmuş durumda. Yani Venüs neyi sever? Nelere değer verir? Neler ona çekici gelir? Yani hep söylediğim şeyler işte aşk, cinsellik, arkadaşlık, uyum, denge, güzellik, estetik, sanat. Ee, yani bu tip Venüsyen konulardaki düşüncelerimiz, fikirlerimiz değişmeye başlayabilir bu aralar. Yani bu Jüpiter-Venüs kavuşumu e, Venüs'e yeni değerler yükleyebilir. E, Venüs ifade ettiği konularda farklı şeyler talep ediyor olabilir. İşte ifade ettiği konular biraz evvel saydığım şeyler. E, yani farklı bir aşk anlayışı ihtiyacı içinde olabiliriz. Farklı bir cinsellik, farklı bir sanat eseri yaratmak ya da farklı bir evlilik anlayışı. Yani bu, bu konulara e, farklı yaklaşımlar, farklı düşünceler getirebiliriz. Çünkü bu konuları kritik ettiğimiz bir e, dönem olacak. E, parçaları ayırıp e, yeni bir büyük resim oluşturma ihtiyacı içinde olduğumuz bir dönem. Bundan en çok ilişkiler etkilenir tabii ki.
Sonuçta Venüs de sosyal bir gezegen. E, İkizler de sosyal bir iletişimin yoğun olduğu bir sosyal bir burç. Yani ikizlerdeki Venüs doğru çevreyi, doğru insanları, doğru arkadaşları, doğru grupları da bizden bulmamızı talep eder. Yani sadece farklı zevkler, değer yargıları değil. Bunları e, destekleyecek, bunları daha iyi ifade edebileceğimiz sosyal çevreler de oluşturmamızı veya onlara çekilmemizi sağlayabilir. <laughs> Umarım çok karıştırmamışımdır kafanızı. Aslında ben çok net olarak e, söylemek istediklerimi ifade ediyorum ama belki ifade şeklim karmaşık olabilir. Bir de Plüto ile yaptıkları üçgenden de bahsetmek lazım. Tabii Jüpiter, e, Merkür, e, Kova burcundaki Plüto'ya bir üçgen yapıyor dediğimiz gibi. E, yani şu anda havada bir öğrenme isteği, tutkusu da olabilir. E, yani yeni bir eğitim programı, kursa gidebilirsiniz. Bir yeteneğinizi geliştirme ihtiyacı içinde olabilirsiniz. Yani işte gitar çalıyorsunuzdur, onu biraz daha iyi hale getirmek veya astrolojiyle ilgileniyorsunuzdur, astrolojiyle ilgili bir kursa başlamak veya şarkı söylüyorsunuzdur, güzel söylediğinizi düşünüyorsunuz ama biraz daha teknik olsun diye e, şan dersi almak. Yani bu merak ettiğiniz şeyler konusunda biraz da uzmanla Plüto bunları güçlendirmek ister. Yani derin konuları da böyle inceleme, araştırma, okülttür, ezoterik konulardır, ölüm ötesi konulardır. Bunları da merak getirebilir. Yeni öğretmenler, mentorlar, hayat koçları hayatınıza girebilir. E, veya sizle aynı ilgi alanlarına sahip olan insanlarla bir arada olma ihtiyacı içinde olabilirsiniz. Onun için de böyle kurslara, seminerlere falan katılma ihtiyacı içinde olabilirsiniz. Ama yani bu Plüto biraz Jüpiter'le üçgen yaptığı zaman bu ilgi alanları biraz gereğinden fazla da büyütebilir. Ya da e, yani merak ettiğiniz o konunun boyutunu gereğinden fazla büyütebilir. Mesela astrolojiye başlayacaksınızdır. Milattan önce on bin yılından başlarsınız. Bütün tarihini, detaylarını falan e, incelemeye. Veya ne bileyim uçaklarla ilgilenmeye başlarsınız. Uçak mühendisliğine kadar teknik konulara gidersiniz. Bu tabii kötü bir şey değil ama biraz odaklanmanızı azaltabilir o e, merak ettiğiniz konuda. Yani bir anda çok e, derin girerseniz soğuyabilirsiniz e, merak ettiğiniz konudan. O açıdan söyledim. Yani e, yine bir özetlemek gerekirse havada ciddi bir e, entelektüel çekim gücü var. Çünkü Venüs'le Güneş kavuşmuş e, İkizler Burcu'na. Venüs kazimisi olmuş. Şu anda tam saat beş civarı. Kaç oldu saat? Saat beşi beş geçiyor. Tam Güneş e, Venüs Güneş'in kalbinde. E, İkizler Burcu'nda. Yani havada bir entelektüel çekim var. Dediğim gibi Venüs'ü de işin içine kattığımızda böyle tam sapioseksüel, sapioseksüellerin zamanı gibi. Sapioseksüeller nedir? Ee, yani sizi bilgisiyle çeken ya da sapioseksüeller seksüeller kimlere denir? Ee, bilgiden, entelektüellikten heyecanlanan e, Cinsel olarak etkilenen insanlar. Yani tam onların zamanı bir durum. Yani zeki insanlar ilginizi çekebilir. Ee, veya zeki insanlar revaçta olabilir. Entelektüel insanlar. Onların seksapeli yükselebilir. Ya da entelektüel konular size çok çekici gelebilir. O Plüto ile yaptığı üçgenden dolayı. Aynı zamanda teknolojik konular, medya, iletişim sektörü ciddi bir canlanma görülebilir buralarda. Ee, flörtleşmek tabii ki aşk oyunları oynamak için falan da çok uygun bir zaman olduğunu zaten söylemiştim. Yani Jüpiter'le Merkür'ün kavuşumu da onu biraz arttıran bir durum olabilir. Ama yeni ay zamanı e, bütün bu gezegenler o balıktaki Satürn'e bir, yani bütün bu gezegenler demiyorum ama Güneş, Ay ve Venüs e, balıktaki Satürn'e bir kare yapacaklar. Onun için de bu havailik, bu <laughs> lakaytlik e, biraz raptuzatta alınmak e, ihtiyacında olabilir Satürn tarafından o tarihlerde. O tarih geldiği zaman bunlardan da bahsederiz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.